Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havva'yla Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar bugün sizlere çok güzel, harika e, boncuklu bir oya modeli anlatmaya çalışacağım. Bakın hanımlar şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel, tam çeyizlik bir model. Muhteşem bir oya. Şöyle oyamız bu hanımlar. Ben böyle rengarenk e, boncuklar kullandım. Siz istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Tek renkte kullanabilirsiniz. Ben böyle elimde bu boncuklar vardı. Bunları kullandım hanımlar. Şimdi e, oyamız için gerekli malzemeler. Şöyle bir tane Reyyan marka siyah e, yazma aldım. Düz, sade. Şöyle iki tane ip aldım hanımlar siyah. E, bir tane yetmiyor. Birazcık ikinciden çok az bir şey daha gerekiyor hanımlar. Onun için iki tane aldım. Şöyle boncuklarım bakın cam boncuk. Şöyle göstereyim. Ben böyle rengarenk kullanacağım hanımlar. Ee, ne kadar gidiyor derseniz hanımlar iki buçuk dize falan gidiyor. Siz üç dize alın. Her ihtimale karşı yetmemezlik olmasın. Şöyle tığım yirmi bir numara. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ben modelimi yaptım. Dört bir etrafını bitirdim. Şurada bir miktar bıraktım hanımlar. Şöyle bakın göstereyim. Şurada bir miktar bıraktım. Burada size modeli anlatacağım hanımlar. Şimdi ne yapıyoruz modelimiz için? İlk önce hanımlar şöyle göstereyim. Bakın iki zincirli bir tığlama yaptım. Şöyle iki zincirli bir tığlama yaptım. Çok sıkı olmasın hanımlar. Gevşek olsun. Şöyle aralar bakın geniş olsun. Çünkü e, modelimiz üst tarafta şöyle bakın böyle düzgün durması gerekiyor. Marullanmaması gerekiyor. Onun için e, iki zincirli e, şöyle geniş bir tığlama yapın. Eliniz çok sıkıysa üç zincirde çekebilirsiniz. Şimdi hemen şuradan Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. İlk sıramız için neler yapıyoruz? Şöyle hanımlar şuraya tığınızı sabitlediğinizi düşünün. Tığınızı şuraya tığ battıya sabitlediniz. Sabitledikten sonra hemen şöyle bakın. Bir tane örümceğimi alıyorum. Örümceğimi aldım. Şöyle orta boy bir örümceğimi aldım. Aynı yere tekrar battım. Kapattım. Örümceğimi yaptım. Bir sonraki tığ battıya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Tekrardan bir tane örümceğimi alıyorum. Elinizi ayarlayın hanımlar. Örümceğinizin boyunu, boyutunu ayarlayın. O miktarda e, sürekli yapın. Bakın aynı yere tekrar tığımı geçirdim. Kapattım. Örümceğimi kapattıktan sonra bir sonraki tığ battıya geçiş yapıyorum. Sık iğne yaptım. Sık, e, geçiş yaptım. Sık iğne yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane yine aynı şekil, aynı boyutlarda örümceğimi aldım. Bakın yine aynı yere tekrardan tığımı geçiriyorum. Şöyle tığımı geçirdim. Aynı yere tığımı geçirdim ve kapattım.
Bir sonraki tığ battıya geçiş yapıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Sık iğneyi yaptıktan sonra tekrar yine aynı boyutta bir tane örümcek alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle. Evet. Bir sonraki hemen tığ battıya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane şöyle sık iğne kapatıyorum. Tekrardan örümceği uzatıp örümceğimi yaptım. Aynı yere tekrardan tığımı geçiriyorum ve yine kapattım. Bu şekil hanımlar yazmanızın dört bir etrafını böyle şö- bakın şöyle örümcek yaparak bitireceksiniz hanımlar. Sonra diğer sıralara geçiş yapacağız. Tekrar gösteriyorum. Şöyle bir tane örümcek aldım. Aynı tığ battısının içine giriş yaptım ve kapadım. Bir sonraki tığ battıya geçiş yapıyorum. Yine örümcek alıyorum. Aynı tığ battısının içerisine batıyorum. Evet, bu şekil yemenimizin dört bir etrafını yapıp gelelim. Evet hanımlar, modelimizin ilk sırası böyle. Yemenimizin dört bir etrafını bu şekil örümcek yapacağız. Şimdi ikinci sırasına geçiyoruz. İkinci sırasına geçmeden önce bakın hanımlar şöyle ipime e, boncuklarımı dizdim. E, sıralı dizmedim hanımlar. Öyle rastgele dizdim. Hangi boncuk nereye geldiyse, yani bir ondan bir ondan böyle sıraya koymadım. Siz tek renk boncuk yapacaksanız boncuklarınızı ipinize geçirin veya böyle renkli yapacaksanız ister sıralı dizin, isterseniz benim gibi karışık dizin. Artık tercih sizin hanımlar. Şimdi hanımlar ne yapıyoruz? Örümceklerimizi alarak işleme başlayacağız. Ee, şimdi ben şurada kaldığım yerden devam edeceğim. Bakın kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle tığınıza ipinizi tutturun. İpinizi tutturduktan sonra şöyle bakın ne yapıyorsunuz hanımlar. Şu üçlüye ipinizi tutturduğunu varsayın ya da şöyle yapalım hanımlar. Şu boncuğumu bir alayım. Şu üç tane bu e, örümceği uzattınız, tutturdunuz. Şöyle aldınız. Bakın şunları, şu aradaki örümceklere hanım hanımlar çok küçük almayın. Büyük alın. E, yoksa üstünde germe olur. E, şöyle göz kararı bakın şöyle şu uzunlukta aldım. Bakın hemen şöyle, eğer ölçüm yaparsanız şöyle yapın hanımlar. Şu şekil hepsi bir ayarda olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şurada bir, iki, üç tane örümceğim. Daha önceden çıkarmıştım onları hanımlar. Şimdi tekrar göstereceğim. Şöyle üçünü birlikte aldım. Kapattım. Tekrardan bir tane boncuğuma alıyorum. Bakın üç tane örümceği çektik, kapattık. Tekrardan boncuğuma aldım. Yine aynı boyutta bir örümcek yapıyorum. Şöyle uzattım ipimi birazcık. Aynı boyutta örümceğimi şöyle aldım.
Yaptım. Hemen burada bakın yaptığımız örümceklere geldik. Ne yapıyoruz? Şu önde bakın ön dallarda duranları şöyle bir, iki, üç. Şöyle üç tanesini çektim iyicene şöyle ipimi aldım, içinden geçirdim ve ördüm. Şu şekil. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bu bizim modelimizin ikinci sırası hanımlar. Dediğim gibi bak hanımlar, şunu unutmayın. Şuradaki örümceklerinizi kısa almayın hanımlar. Tabii ki çok da uzun almayın. Bu sefer marullama yapar ama kısa da almayın hanımlar. Şöyle bakın. Hemen tekrar devam ediyorum. Buradan örümceklerimden alıyorum. Bir ön dallarından şöyle tığımı geçiriyorum. iki, üç. Şöyle üç tanesini çektim. İpimi aldım, içinden geçirdim ve ördüm. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Yine aynı şekil, aynı boyutta bir örümcek yapıyorum. Ve devam ediyorum. Yine aynı şekil buradan ön dallardan örümceklerimi çekip uzatıyorum şöyle. bir, iki, üç. Şöyle üç tane ipimi aldım. İçerisinden geçirdim şu şekil ve kapadım. Yine bir tane boncuğumu alıyorum. Yine aynı uzunlukta, boyutta bir örümcek yaptım. Yine buradan ön dallardan örümceklerimi tutup çekip şöyle alıyorum. Şu şekil aldım, ipimi içinden geçirdim ve ördüm. Bakın şöyle hanımlar. İkinci sıramızda böyle hanımlar. Bu şekil devam edecek. Tekrardan örümceğimi aldım. Boncuğumu aldım. Örümceğimi aldım. Kapattım. Pardon, tığım çıktı hanımlar. Şöyle tekrar yapıyorum. Boncuğumu aldım. Şöyle örümceğimi aldım. Kapadım. Buradan üç tane şöyle ön dallardan örümceklerimin tek kanatlarını çekiyorum. Üçünü çektim, uzattım. İçinden aldım, ördüm ve kapattım. Böyle. Bu şekil bu sırayı da böyle gidiyoruz hanımlar. İkinci sıramız böyle. Şimdi bunu burada bırakıyorum. Zaten benim yemenimin de bitmesine çok az kaldı hanımlar. Bu son sırası. Bakın şöyle şu kadar bir şey kaldı yemenimin bitmesine. Bu bizim ikinci sıramız. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz hanımlar. Üçüncü sıramızda ne yapıyoruz? Ben buradan üç başka bir iplikle devam ettim üçüncü sıramı. Şöyle hemen ipimi aldım. Şöyle şunları geri alayım hanımlar, anlaşılır olsun.
Evet. Bakın hanımlar, ipinizi tığınıza sabitlediğinizi düşünün. İpinizi tığınıza sabitlediniz. Hemen şuradan örümceğe şöyle tığınızı geçiriyorsunuz, sabitliyorsunuz. Sabitledikten sonra örümceğin içerisini sık iğne yapacaksınız. Şöyle iki, üç, dört, ben saydım hanımlar. on yedi tane sık iğne sıkıştıra sıkıştıra yaptım. Bir de hanımlar bunu çok sıkı yapın. Ne kadar sıkı yaparsanız burası o kadar güzel oluyor. dört oldu hanımlar. Şöyle beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle bakın sekiz tane yaptım. Elimle şöyle geriye doğru sıkıştırıyorum. Tekrardan devam ediyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Bakın on yedi tane sık iğne yaptım. on yedi sık iğne yaptıktan sonra ne yapıyorum? Hemen yandaki örümceğe geçiyorum. Bakın alttaki tek dal duruyor. Şu üstteki çift örümcekler var ya. Oradan şöyle geçiş yapıyorum. Ve tekrar sık iğneme devam ediyorum hanımlar. Bir yaptım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Bakın on yedi tane sık iğnemi yaptım. Şöyle göstereyim ve tekrar bir sonraki örümceğe geçiyorum. Hemen şuradan direkt geçiyorum örümceğe. Arada e, zincir falan yok hanımlar. Şöyle sıkıladım ve devam ediyorum. Tekrar buraya yine on yedi tane e, sık iğnemi yaptım. Sizin örümceklerinize kaç sık iğne geliyorsa hanımlar, belki on sekiz, on dokuz gelecek, belki on beş gelecek, onu bilemiyorum. Örümceklerinizin boyutunu dediğim gibi hanımlar, e, sakın bu örümcekleri küçük yapmayın. Tabii ki çok da büyük yapmayın. Ama küçük de olmasın. Yani gelecek şekilde küçük de olmasın. Şöyle sıkıştırıyorum. Tabii şimdi konuşurken burayı saymadım. Burayı şöyle aldığı kadar sık iğne yapacağım. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, abone olup beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum hanımlar. Kanalım daha yeni, henüz açılmadı. Saatimin ve e, abone sayımın dolması gerekiyor. Destek olursanız çok mutlu olurum hanımlar. Sizlerin destekleri bizler için çok çok önemli. Bir kalp, bir emoji yorum bölümüne bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu şekil yapıyoruz hanımlar. Benim zaten son kenar bu dördüncü kenar. İnşallah Allah kısmet ederse modelimi bitireceğim.
Ben bunları biraz örüp biriktirip satmayı düşünüyorum hanımlar. İnşallah sizler de yapın, satın. Bakın gerçekten modelimiz çok güzel. Harika bir model. Şöyle daha ütüde vurmadım henüz bu kenarlara. Bakın çok güzel. Şöyle siyah üzerine de koyarsak daha da güzel duruyor. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.